Efendim merhabalar. Erdoğan çok dertli. Ee, kendi partisine, milletvekillerine, belediye başkanlarına, il başkanlarına konuşurken diyor ki otuz beş yaş altındaki gençler eski Türkiye'yi hatırlamıyor. Kapı kapı gezin, onlara eski Türkiye'yi anlatın. Yani diyor ki eski Türkiye o kadar kötüydü ki ben bağırıyorum ya diyor, nereden nereye o rakamları, istatistikleri anlatın ve o gençleri kazanmaya çalışın. Neden? Çünkü gençler Erdoğan'ın yüzüne bakmıyor. Tüm anketlerde Erdoğan ve A K P genç kuşakta çakılıyor, oy alamıyor. O da tüm oyununu eski Türkiye'ye ve batıdaki bazı negatif şeyleri anlatarak kurmaya çalışıyor. Yani bir diyor ki bizden önce öyle kötüydü ki siz bugünlere şükredin. Şu anda Batı o kadar kötü ki siz bugünlere şükredin. Bu ne demek? Bu şu demek: İflas eden esnaf eski defterleri karıştırırmış. Neden? Size sunabileceği bir çözüm ve çıkış olmadığı için. Biz bu krizden şöyle çıkacağız, şu kadar sene sonra şuraya geleceğiz diye bir şeyin vuku bulma şansı olmadığı için istatistik oyununa gitmeye çalışıyor. Geçmişle mukayese, Batılılarla mukayese. Erdoğan'ın iflası ve istatistik oyunuyla eski Türkiye'den çıkma taktiğini özetliyorum. Erdoğan'ın halka sunabileceği bir umudu olmadığı için, gençlere vaat edebileceği bir gelecek perspektifi olmadığı için yaşlılara diyor ki, hani amcalar var ya, çıkart telefonu diyor ya, onlara aynı, aynı bilgileri pompalıyorlar ve onlar da doktrine ediliyorlar ve herkese A Haber'den, sosyal medyadan öğrendiği geçmişle mukayeseli baskı kuran bazı cümleler kullanıyorlar. Yani şunu söylüyorlar aslında: bu topraklardan bundan iyisi çıkmaz. O kadar rezil bir ülkeyiz, o kadar rezil bir milletiz ki şu adama siz şükredin. Yani diyor ki siz daha iyisini yapamazsınız. Bu yaptı, biz çok daha kötü günler görmüştük, daha iyisinin de vuku bulması imkansız. Peki böyle mi? Bunu anlatacağım. Bir de mukayeseli siyaset bilimi, mukayeseli edebiyat, mukayeseli iktisat diye bir şey var. Ama siz mukayese etmesini bileceksiniz. Yani şu bir istatistiki yalandır. on beş sene önce şu kadar cep telefonu tüketiliyordu. Bugün şu kadar cep telefonu tüketiliyor. on beş sene önce cep telefonu çok pahalı ve çok büyük bir lükstü. Bugün çok kolay elde edilebiliyor. Böyle bir sürü faktörler var. Sıkışan her siyasetçi, sadece Erdoğan değil, batılı ve gelişmiş demokrasilerde iflas eden her siyasetçi döner, dolaşır, eski defterleri karıştırır. Erdoğan da bugün onu yapmaya çalışıyor. yirmi yıl önce kullanılan teknoloji tabii ki farklıydı. yirmi yıl önce elde ettiğimiz şeyler, kullandığımız ürünler tabii ki farklı olacaktı.
Bugünkü veriler çok daha farklı. Bugünkü istatistiki veriler, ekonomik gerçekler çok daha farklı. O zaman istatistiki yalanın altındaki temel birkaç tane dayanağı çekelim. bir. Erdoğan öncesi Türkiye'de soğuk savaş vardı. Soğuk savaş yıllarında küresel ekonomi farklıydı. Milli devletler bu kadar ilişki içine girip para kazanamıyordu. Bütçelerimizin çok büyük kısmını silaha yatırmak zorunda kalıyorduk. Korktuğumuz farklı kutuplar vardı. Komünistler bizden, biz onlardan korkuyorduk. Bu kırıldı. Kırılan e, bu duvarlarla birlikte üretim ağları genişledi ve her şey çok daha ucuz ve seri üretilmeye başlandı. Öyle ki Çin bile ben bu işte serbest piyasa ekonomisinden ne kadar daha fazla pay alabilirim diye Maoist ekonomiden vazgeçti ve bunları kullanarak, küreselleşmenin enstrümanlarını kullanarak bir süper güç oldu. Demek ki Çin'in bile bu kadar değiştiği e, dünyada, küresel gerçeklerde Türkiye'deki tabii ki bazı ekonomik veriler değişecek ve gelişecekti. İkincisi siyasi, bu ekonomik olarak, siyasi olarak baktığımızda eski Türkiye'de bir askeri vesayet vardı. Asker karar alma süreçlerinde çok güçlüydü, çok baskındı, dominanttı ve Erdoğan öncesi siyasiler, Demireller, Erbakanlar, Ecevitler Erdoğan'dan daha aptal değildi. Ondan çok daha zekiydiler. Çok daha entelektüeldiler, çok daha kitap okuyorlardı, harikulade dil biliyorlardı, dünyayı tanıyorlardı, üniversiteye gitmişlerdi, diplomaları vardı, hatta akademik kariyerleri vardı. Neden Erdoğan'dan daha başarısızdılar? Siyasi kararları kastediyorum, siyasi çatışma alanlarını ya da kısmen bazı başarısızlıkları vardı. Zira askeri vesayet o kadar güçlüydü ki sivil iktidarlar çok özgür kararlar alamıyorlardı. Ecevit bile askerle arası iyi olan, sekülerlik üstünden konuşuyorum, askerlerin güvendiği bir aktör olmasına rağmen birçok alanda özgürleştirici adımlar atamıyordu. İki büyük sorunda, Kürt sorununda, laiklik İslamcı çatışmasında siyasiler isteseler de netice alamıyorlardı. Onun için zaten A K P diye bir şey doğdu. Onun için zaten Kürtler ve muhafazakarlar birleşip merkeze yönelik yürüyüp öyle bir sert tepki verdiler ki her şey darmadağın oldu. Bir de Erdoğan'ın çok şanslı olduğu bir dönem. Küresel sermayeler büyümüş, üretim ağları gelişmiş, askeri vesayetten kurtululmuş. Bir de bunun üstüne ne denk geldi? Mortgage krizinden sonra likiditeler o kadar büyüdü, o kadar genişledi, para o kadar ucuzladı ki Erdoğan çok rahat bir şekilde uygun fiyata krediler almaya başladı ve aldığı bu kredilerle birlikte dev projeler yapmaya başladı ve bu dev projelerle birlikte halkın karşısına çıkabildi. Çok ucuza krediler aldı ve devleti borçlanmıyormuş gibi göstermeye çalıştı. Nasıl yaptı bunu? İşte şirketler üstünden, E, aldığı, yaptığı projeleri o beşli çeteye vererek onlar üstünden hareket etti ve borcu onların üstüne yazdı ama hazineyi adeta onlara boşalttırttı. Ve çok ucuza dev krediler alarak şehir rantını betona gömdü o paraları. Çok çok uygun fiyatlara dışarıya sattı, oradan gelirler elde etti. Dolayısıyla uzatmayayım, küresel sermayenin ve likiditenin bu kadar ucuzlaması. Ben size şöyle bir örnek vereyim. Geçen sene Almanya'da ev kredileri sıfır seksen dokuzdu. Şimdi diyeceksiniz ki e, aylık faiz hiç de fena değilmiş. Senelik sıfır seksen dokuzdu. on beş sene de size kredi garantisi veriyorlardı değişmeyen oranlarla. Devletlerin ne kadar daha ucuza para temin edebileceğini siz hesap edin. Mukayeseli ve göreceli olarak. O kadar çok para buldular, o kadar rahat yatırım yaptılar. Bir de Avrupa Birliği'ni kullandı. Biz Avrupa Birliği istikametindeyiz diye hem içerideki aydınları kandırdı hem de dışarıdaki piyasaları ve Avrupa Birliği'nde ilerleyen Türkiye kredisiyle bir sürü para çekebildi. Peki bu paraları doğru kullandı mı? Bakın Erdoğan konuşurken, eğitimden bahsederken şu kadar derslik yaptırdık diyor. Hep beton anlatıyor. Anlattığı hep beton, kafası betona çalışıyor bir tek. Ama eğitim sisteminde neredesin? PISA Studies'de O E C D ülkeleri arasında en diptesin. En kötüsün. Sonuçlara bakıyorsun, verdiğin eğitime bakıyorsun, dökülen bir eğitim sistemi. Üniversitelerin neyiyle övünüyor? Betonuyla ve sayısıyla övünüyor. Ama en nitelikleri, nitelikli akademisyenleri kaçırmışsın, partili yandaşların akademide önünü açabilmek için sınavları kaldırmışsın, seviyesini düşürmüşsün, doçentlik imtihanını bertaraf etmişsin vesaire. Akademide e, yerlerde sürünüyorsun. Hastaneleri, sağlık sistemini anlatınca ne diyor? Şehir hastaneleri yaptır. Beton anlatıyor. Ama en nitelikli doktorlara kapıyı göstermişsin. Hepsi kaçıp gidecek yer arıyorlar. Yani Erdoğan bir entelektüel olmadığı için ülke entelektüel olarak gelişmedi. Dışarıda çok uyguna para bulabildiği için askeri vesayet bir şekilde kendi küllerinin içine çöküp gittiği için ve bunlar üst üste denk geldiği için, soğuk savaş bittiği ve küreselleşen ekonomilerden pay alma ihtimali coştuğu için, hepsi üst üste geldiği için mukayese ettiğinde eski Türkiye üstünden yirmi sene geçtiği için, arada teknoloji geliştiği için tabii ki bazı farklar olacak. Ama bu kadar veriyi, bu kadar enstrümanı aklı başında bir ekip kullansaydı Türkiye şu anda Avrupa Birliği standartlarında bir ülke olacaktı.
Medyası özgür olacaktı. Ha bir de eski Türkiye ile mukayese edelim. Şimdi burada bir eski Türkiye güzellemesi yapmayacağım ama medyası çok daha özgürdü. Kurumlar çalışıyordu. Bir devlet vardı. Bir tek adam yoktu. Kusurlu da olsa işleyen bir e, kurumlar arası ilişkiler vardı. Bağımsız bir yargı vardı. Askeri vesayetten korksa bile doğru dürüst kararlar alabilen ve tarihin hiçbir döneminde özgür olmadığı kadar özgür olabilen yargı sistemleri vardı. Aradaki dönemleri çıkartacak olursak, yirmi sekiz Şubat gibi bazı kırılmaları çıkartacak olursak iyi kötü işleyen bir devlet vardı. Erdoğan Türkiye'sinde ne var? Erdoğan Türkiye'si tüm bunları kullandı. on yedi yirmi beşte oğluyla hırsızlık yaparken enselendiği için bir tek adam despotluğu kurmak zorunda hissetti kendini. O tür bir yakalanma olmasaydı, o tür bir finish yapmamış olsaydı hiçbir zaman başkanlık sistemine geçmeyecekti. Parlamenter sistem onun için çok daha avantajlıydı ama şunu göremedi. Bir tek adam rejimini ilelebet yaşatabileceğin topraklar değildir burası. Tek adam rejimi kurmak zorunda kaldığı için iflas etti. Özet şudur. Erdoğan kendini ve ailesini kurtarabilmek için bir ülkeyi, içindekileri ve gelecek kuşakların gelecekleriyle birlikte çöpe attı, yaktı, tüm kurumları çökertti ve şimdi iflas eden bu yapıyı bir daha ayağa kaldıramayacağını kendisi de gördüğü için diyor ki gençlere eski Türkiye'yi anlatın. Ne diyeceksiniz? Tüp kuyruğu vardı, ekmek kuyruğu vardı. Hepsi bugün var. E ne anlatacak senin partililerin? İl başkanı ne diyecek? Halk ekmek kuyruklarının olduğu Türkiye'de ne anlatacak? Ayçiçek yağı kuyruklarının olduğu yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde ne anlatacak? Benzin kuyruklarının olduğu bir Türkiye'de il başkanların, belediye başkanların, milletvekilleri neyi anlatacaklar? Evet, eski Türkiye kusurlu bir demokrasiydi. Eski Türkiye tüm hatalarıyla birlikte işleyebilen bir devlet yapısıydı. Eski Türkiye'de devlet hakkında insanların kafasında bir soru işareti yoktu. Bu devletin akıbeti ne olacak? Bir seçim bile yapamıyoruz demiyordu. Askerin en güçlü olduğu dönemde bile tıkır tıkır bu ülkede seçimler yapılıyordu. Refah Partisi seçim kazanıldığı zaman Y S K o seçimleri iptal etmiyordu. Bu kadar bağımsız bir e, kurumlar vardı ama yeni Türkiye, evet eski Türkiye kusurlu bir demokrasiydi. Yeni Türkiye kusursuz bir tek adam despotizmidir. Sizin eski Türkiye ve yeni Türkiye mukayeseniz nedir? Hatırlayabilen yaşlardaysanız yorum köşesinde hep birlikte bunları tartışabiliriz. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.